Herkese merhaba. Karşınızda Fraber markasının Lega adındaki jant temizleyicisi var. Bu ürünü Türkiye'den satın aldım ama an itibariyle sanıyorum hiçbir mağazada bulunmuyor. Bu da benim şansım ya da şanssızlığım olsa gerek. Her neyse, bu görmüş olduğunuz şişenin içinde kullanıma hazır yedi yüz elli mililitre ürün var. Bu ürünün demir tozu temizleme özelliği maalesef yok. Zira zaten yüzeyde de renk değiştirmiyor. Fakat enteresan bir özelliği varmış. Yüzeyde anti oksidan bir film bırakıyormuş. Web sayfasında belirttiklerine göre P H değeri on nokta elli ikiymiş. Lafı fazla uzatmadan hem ürünün rengini göstermek istiyorum hem P H değerini ölçmek istiyorum. Ardından da görmüş olduğunuz az kirli jantı fırça sünger kullanmadan ne kadar temizleyebiliyor ona bakmak istiyorum. Hatta bir de kokusu var mı ve baskın mı onu da size aktaracağım. Hadi o zaman bir bakalım rengi nasılmış. P H değeri gerçekten on nokta elli iki miymiş değil miymiş bir onu görelim. Görmüş olduğunuz gibi rengi açık pembe. Kamerada çok net bir şekilde, rahat bir şekilde gözükmese de çıplak gözle açık pembe renkte olduğunu görebiliyorum buradan. Bir bakalım P H değeri kaçmış. Evet, renkler oldukça koyu. Şöyle yakından göstereyim size. Önce bir netlik yapayım şuraya. P H değeri gördüğünüz gibi şöyle bir bakalım. Gerçekten de on ile on bir aralığında gibi gözüküyor buradan baktığımızda. Çünkü şu yukarıdaki renkler on ile on bire çok benziyor. Tekrar şuraya bir netlik yapalım. Bir kokusuna bakacağım. Deterjanvari bir kokusu var ama baskın değil. Rahatsız da etmiyor dolayısıyla.
Az önce de dediğim gibi jant çok da kirli sayılmaz. Yine yakından da bir göstereyim size. Şöyle netlik de yapayım şuraya. Gördüğünüz gibi çok da kirli değil. Bakalım ürünü yüzeye sıktığımda fırça sünger kullanmadan temizlik yapabilecek mi, yapamayacak mı? Hep birlikte göreceğiz. Zira pH değeri yüksek. Dolayısıyla fırça sünger kullanmadan da temizlik yapabilecekmiş bir hissiyat veriyor. Ama yine de göreceğiz bakalım neler yapacak, yapamayacak. Şöyle yakından da göstereyim. Bazı kirleri değdiği gibi çözmeye başladı. Şöyle özellikle şuradakileri hemen akıtmaya başladı ve hatta şuradakileri de. Dolayısıyla basınçlı suyu birazdan tuttuğumda orada kir kalmayacaktır diye bir beklentiye sahip oldum. Bakalım neler olacak. Gerçi firmanın temassız temizlik yapar gibi bir iddiası da yok. Bu arada yüzeyde hemen kurumaya meyillendi. Zira her ne kadar saat yedi de olsa hava gayet sıcak. O yüzden fazla da bekletmeden ben bir su tutayım müsaadenizle.
Buradan bakınca temiz gözüküyor. Yakından bakınca da temiz gözüküyor ama bir bakalım makyaj pediyle temizlik testi yapalım, bakalım neler çıkacak. Bu arada janta bir ara bir cila sürmüşüm sanırım. Az da olsa hidrofobik bir yapı sergiledi jant. Bakalım bir ölçelim, test yapalım, bakalım neler çıkacak. Evet, çok az kir var. Bir tane de şöyle deneyelim. Burada neredeyse hiç kir çıkmadı. Burada da çok az kir var. Dolayısıyla her ne kadar pH değeri yüksek olan bir ürün de olsa fırça ve sünger kullanılmasını tavsiye ederim. Diğer türlü yüzeyde az da olsa kir kalıyor maalesef. Benden ve bu üründen şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.